Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını belirterek Bitcoin güncellememize başlayalım. Önceki videomuzda bir retest gelebilir demiştik. Retestimiz gerçekleşti. Vadeli de baktığımızda ise buradaki yirmi bin dolar civarındaki boşluğumuz doldu. Aynı zamanda retestimiz yine geldi. Fakat piyasa açıldığında yine bir boşlukla açıldı. Zaten bu hafta sert yükselişler ve düşüşler gelebilir demiştik. Ee, eğer bir düşüş gelirse belki çok erkenden buradaki boşluğu doldurmak isteyecektir. Çünkü dört saate baktığımızda zaman dilimine, e, burada da yine bir boşluk var. bir saatlik zaman diliminde de yine bir boşluk var. Kısacası çok sert bir düşüş gelirse şaşırmamak lazım. Bunun dışında Cuma günü e, Amerika'da bir bankanın battığı söylendi. Daha sonrasında Yellen parası olanlara yardım etmeyeceklerini kısaca söyledi. Ve pazartesiye kadar iki tane daha banka batınca e, bu sefer söylem değişti, yardımda bulunacağız denildi. Yardımda nasıl bulunacaklar? Hani tek akla gelen, Amerika'nın tek yapabildiği şey para basmak.
Ha, bence darphaneden istediğimiz kadar para basıp ülkenin dış borcunu kapatabiliriz. <laughs>
Bu şekilde olacaktı ve dolar endeksi de tabii ki bir anda sertçe düşmeye başladı. Tam o sırada ise zaten Amerika ile Binance arasında ufaktan bir savaş var. Dedi ki Bitcoin'de U S D C coin, yani stabil coin olan U S D C'yi vadeli de açıyorum dedi. Bu benim U S D C paritesini eskiden çizip unuttuğum bir, e, grafik. En son şuradaki büyük kamadan sonra, hani en son onu hatırlıyorum, fiyat otuz binlerdeydi ve orayı kırmış. Ve C Z'nin bu açıklamasından sonra da U S D C paritesinde fiyat elli bin dolara kadar yükseldi. Bu iğne bizim için iyi. Yani buraların, daha doğrusu buraların artık dip olduğunu gösteriyor diyebiliriz. Tabii ki çok daha büyük haberler gelir mi gelmez mi artık? Hani her şey her an olabiliyor.
Hani tam net bir söylemde bulunmak doğru olmuyor. Hani ilk videomda hatırlarsınız belki. Şuradaki kırılım geldiyse ve şurada da bir boşluk bıraktılarsa belki burayı da dokundurmadan devam ettirebilirler demiştim. Tam tersine dokundurdular buraya da. Yani o yüzden ne olacağı belli olmuyor. Umarım altlardayken fiyat almışsınızdır ve şu an kârdasınızdır. Nerelerde satış yapılır? Tabii ki otuz bin ve kırk bin. U S D C paritesini elli bine çıkardıkları için artık elli bin dolara da göze alarak kendi açımdan söylüyorum parçalı satım yaparım. otuz binde, kırk binde ve bir miktar kalırsa elli binde satmak için beklerim. Çok sert yükselirse tabii ki düzeltme yiyecektir. Bu noktada da tekrar, e, fiyat ucuzken almaya başlarım ben. Şimdi bir satış noktası belirledim ben gelecekteki halving'den sonra nerede satabilirim diye. Şu beyaz dik çizgiyi ekledim. Yani Haziran'ın başlarına denk geliyor. Onu da nasıl ayarladım? Göstereyim. Halving'den sonra bizim döngümüzün yani ilk iki yıl içerisini ölçeklendirdim ve hani ortalama şuralar gibi geliyor. Aynı şekilde burada da yine buralar geliyor veya sonrasında geliyor. Buraya baktığımızda yarısının, yani burada iki defa tepe yaptığı için biraz bozuluyor işler. Bu yüzden ortalama ben de hani grafiğin durumuna göre eğer şu noktalara gelirse satış yaparım, düşerse tekrar alıp tekrar buradaki gibi bir hareket yaparsa diye parçalı parçalı alım yaparım. Yani anlatmak istediğim şey iki yıllık döngü içerisindeki yani bir yıllık süre diyebiliriz ya da bir yıldan sonraki bir iki ay diyebiliriz. Bu da burada dursun şimdilik. Lazım olacak çünkü bize ileride. Canlı fiyata baktığımızda yani şuradaki, e, görüntünün aynısı oluşmaya başlıyor gibi. Tabii ki önceki aylık mum biraz bozdu yapıyı ve çok hızlı başladı. Umarım bir an önce otuz, kırk, elli binlere giderdi artık. Sağlam bir kar alıp tekrar düşmesini bekleriz. Tekrar ucuzdan toplarız. Umarım kârdasınızdır. Umarım her şey güzel gidiyordur sizin için. Sabrettikten sonra inanın çok fazla kazanacaksınız ileride. Anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.